Ve CHP'li Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli efendim. 3 kişinin hayatını kaybettiği işte bu orman yangınında sadece 150 bin liralık su tankerini internet üzerinden halktan istedi bir mesajla. Tabi tepkiler gecikmedi. Vatandaştan su tankerini dilenen o büyük başkan geçtiğimiz günlerde Ottan Festivale tam 15 milyon lira harcamıştı sayın seyirciler.
Ve dedim ki ne Çeşme ne Alaçatı böyle bir festivalden mahrum kalamaz.
3 günlük festivale 15 milyon lira ödeyen Lal Denizli su tankerini halktan istedi.
Ve dedim ki ne Çeşme ne Alaçatı böyle bir festivalden mahrum kalamaz.
Yaz ayları ile birlikte İzmir'in Çeşme ilçesinde de ciğerlerimiz yandı. Delikli Koy mevkiindeki ormanlık alanda çıkan yangında büyük bir alan küle döndü. Ancak ciğerleri daha da yakan belediye başkanı Lal Denizli'nin akıl tutulması yaşatan talebi oldu. 3 canımızı kaybettiğimiz orman yangınında CHP'li Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli su tankerini halktan talep etti. Hizmet veren tarafı karıştıran Denizli'nin bu paylaşımı büyük tepki çekti. Olası orman yangınlarına hazırlık yapmayan Denizli ve ekibinin vatandaşlardan su tankeri istemesi akıllara aylar önce düzenlenen Ot Festivali'ni getirdi. Denizli 3 günlük festivale tam 15 milyon lira saçtı ama 150 bin liralık su tankeri halktan talep edildi.
Ve dedim ki ne Çeşme ne Alaçatı böyle bir festivalden mahrum kalamaz.
Sosyal medyada ayrıca festivale harcanan 15 milyon lira ve 150 bin liraya satılan su tankeri ilanları da kıyaslandı. Kullanıcılar Denizli halkçı belediyecilik tabirini çok yanlış anlamış yorumları yaptı.